Bugün sizlerle beraber Nevşehir, Kapadokya'nın Derinkuyu kasabasına gideceğiz. Derinkuyu kasabasında sanırım bin dokuz yüz altmış üç yıllarında mı doksan sekiz mi öyle bir şeydi. Bir köylü e, Bodrum'un, Bodrum'un duvarını yıkıp büyütmek isterken duvarı yıktıktan sonra aman Allah'ım o da ne? Bir tünelle karşılaşıyor. Sonra o tünelin içine giriyor, başka tünel. Sonra onun içine giriyor, başka koridorlar. Sonra başka odalar, daha büyük salonlar. Derken bir kat daha aşağı, bir kat daha aşağı ve tam sekiz kat yerin altına giriyor çocuklar. Ve dünyanın en eski yeraltı şehrini buluyor.
Bu gerçek mi?
Dünyanın, evet gerçek, dünyanın en eski yeraltı şehri.
Gerçekte var mı?
Yani Kapadokya'nın, Nevşehir'in değil, Türkiye'nin değil, dünyanın. Kimi e, arkeologlar diyor ki bu milattan önce e, iki bin yıllarında, e, kimisi de milattan önce iki yüz yıllarında diyor, kimisi Hititler diyor, kimisi Frigler diyor. Kimin yaptığına dair kesin bilgiler yok. Ama e, mesela benim en çok merak ettiğim şey e, buradaki insanlar neden sekiz kat yerin altında bir şehir yapıyorlar? Ve şehrin, bu yeraltı şehrin içinde ahırlar bile varmış. Yemeklerini saklamaları yerler varmış. Hatta en alt katı da zindan yapmışlar. O zamanki yaramaz insanları oraya hapse atıyorlarmış. Burada oturup e, muhabbet etmek için, e, dinlenmek için, ondan sonra konuşmak için, toplantılar yapmak için salonlar yapmışlar, fırınlar yapmışlar, yatma yerleri yapmışlar, e, su depoları yapmışlar. Burada uzun uzun yıllar boyunca yaşayabilecek şekilde tasarlamışlar. Ve buraya ortalama kaç insan sığıyor biliyor musunuz?
bin yedi yüz yetmiş bir.
yirmi bin insan. Neredeyse yirmi bin insan bu yeraltı şehrine sığabiliyormuş. O kadar devasa büyük. dört yüz kırk kilometre büyüklüğündeydi yanılmıyorsam genişliğinde kapladığı alan, düşünebiliyor musunuz? Aman Allah'ım ne kadar büyük değil mi? Şimdi bizim bu yeraltı şehrini yapan köylüler var ya, o zamanlar çok eski çağlarda yaşayan insanlar vardı ya, o köylerde yaşayan insanlar. Şimdi o köylerde yaşayan insanlar olarak bugün kendimizi hayal edeceğiz. Henüz daha yeraltı şehrini yapmamışız. Hepimiz burada konuşuyoruz. Komşu komşu çaya geliyorum sana. Gel tamam öğretmenim, akşam siz de gelin tamam mı? Soğanları öğretmeni almayı unutmayın. Burada hepimiz komşuyuz tamam.